Şu an için senaryo Metin üzerinden ilerliyor olsa da bu durum uzun vadede Beyza'nın da maskesinin düşmesini kaçınılmaz hale getirecek gibi görünüyor. Beyza'nın durumu gerçekten de izleyicinin artık sabrını zorlamış durumda. Sürekli bir şekilde sıyrılması, olayların merkezinde yer alıp bedel ödememesi izleyicinin adalet duygusuyla çelişiyor. Bu yüzden onun da gerçeklerle yüzleşmesi ve sonunda diziden ayrılması gerektiği fikri birçok kişi tarafından paylaşılıyor. Hançer ve Cihan birlikteliği ise diziye umut veren, duygusal anlamda güçlü bir dinamik kazandırdı. Onların sonunda kavuşması, izleyicinin sabrının karşılığını alması gibi oldu. Ama şimdi önemli olan bu ilişkinin daha fazla sınanmaması, yerinde ve tutarlı bir şekilde ilerlemesi. Genel olarak dizi şu an hem drama hem de karakter gelişimi açısından güçlü bir döneme girmiş durumda. Eğer senaristler Beyza meselesini de tatmin edici bir şekilde çözebilirse,